Hastalarımızdan duyduğumuz 5 yıldır fıtığım var, 10 yıldır fıtığım var gibi sözler fıtığın iyileşmeyen bir rahatsızlık olarak algılandığını gösteriyor. Ama bu algı doğru değil. Fizik tedavi, doğru beslenme ve egzersiz ile birleştirilen tedavi konseptleri uygulandığında ilerlemiş fıtıklarda bile iyileşmeleri gösteren birçok bilimsel çalışma mevcut. Yapılacak detaylı muayene ve tetkiklerin sonucuna göre manuel terapi, osteopati, kayropraktik, elektroterapi gibi yöntemlerden hangisinin uygulanacağına karar verilir. Semptomların tedaviyle azalması dokunun tam olarak iyileştiği anlamına gelmez. Bu dönemde hastaların yaptığı en büyük yanlışlardan bir tanesi iyileştim deyip eskiden yaptıkları aktivitelere kaldıkları yerden devam etmeleridir. Bu süreci başa alabilir. Yapılması gereken egzersiz yapmaya devam edip dokunun yüklenebilirlik kapasitesini kademeli olarak arttırmaktır. Günümüzde insanlar genel olarak ağır kaldırmak ya da ters hareket yaparak değil, masa başı çalışma ve hareketsiz yaşam tarzı nedeniyle omurga problemi yaşamaktadırlar. Kişilerin alacakları tedaviyle birlikte çalışma ortamlarında yapacakları ergonomik düzenlemeler ve düzenli egzersiz yapma alışkanlığı omurgayı koruyacaktır. Aksi takdirde ara ara bu problemler yaşanacaktır. Herkese sağlıklı günler dilerim.